Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlerle enfes bir lezzet daha paylaşacağım. Pirzola tarifi yapacağız. Yani Fransa'da gotlet olarak geçiyor ama Türkiye'de pirzola deniliyor zannedersem. Kemikli kuzunun veya koyunun kemikli sırt etinden oluşan şöyle bir parça yani. Şimdi bunları güzelce baharatlama işlemine geçiyoruz. Bunu aldığınız zaman kesinlikle koyun eti olarak almayı tercih edin ki lezzet ve kıvamı daha güzel oluyor. Şöyle tepsime dizeceğim ve baharatlama işlemini yapacağım. Ondan sonra üst üste koyacağım. Daha sonra işlemimiz bittikten sonra fırın tepsisiyle fırına süreceğim. Soğanla tatlandıracağım. Aslında sadesini de tavada yapıyorum ama soğanla tatlandıracağım. Patates koyacağım. Çok güzel, nefis bir lezzet oluyor. Kıpkırmızı kızarıyor. Çok biberi koymamam gerekiyor fazla. Çünkü acı biberim. Şöyle. Evet. Kırmızı ete mükemmel yakışan zencefil tozum var. Şöyle zencefil tozumu ilave ediyorum. Gerçekten çok güzel yakışıyor. Çok az bir karabiberim var. Karabiber ilave ediyorum. Bu baharatlar tamamen damak tadınıza kalmış bir şey. Kekik şöyle. Kekik de ete çok güzel yakışıyor. Ama zencefili özellikle kırmızı ette denemenizi tavsiye ederim. Şöyle kuzu baharatım var. Karışık bir baharat. Ondan da bir tatlı kaşığı ilave ediyorum. Baharat miktarını ben size vermiyorum. Baharat miktarı tabii ki tamamen damağınızın tadına kalmış bir şey. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın, tam dolu değil bakın. Bir tatlı kaşığına yakın da tuz ilave ediyorum. Ve bunları güzelce harmanlayıp bir kenarda sosunu çekmesini bekleyeceğim. Bir kenarda sosunu çektikten sonra çok az da yoğurt katacağım.
Evet, şöyle 2 yemek kaşığı kadar da yoğurt ilave ettim. Şimdi güzelce harmanlama işlemine devam ediyorum. Yoğurdu niye koydum diye soracak olursanızsa yoğurt ete yumuşaklık katıyor. Tabii şeker de kullanabilirsiniz. Şeker veya limon da kullanabilirsiniz. Gerçekten şekerle limon da ete çok güzel yumuşaklık ve kıvam veriyor. Ben bu sefer yoğurt kullandım. Kırmızı ette şeker muhteşem oluyor. Hem kızarma aşamasını güzel karamelize şeklinde ve güzel kızarmış gösteriyor. Görselini güzelleştiriyor. Hem de etinizin yumuşacık pamuk gibi olmasını sağlıyor. Evet, şimdi bakın sosların hepsi birbirine güzelce geçti. Şimdi bunu dolapta şöyle aşağı yukarı 3-4 saat dinlenmeye bırakıyorum. Üzerini kapatıp dolabıma dinlenmeye bırakacağım etlerimi. Daha sonraki aşamada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, soslamış olduğum etleri şimdi tepsime dizme zamanı geldi. Şöyle 3 tane büyük baş soğanımı doğradım ve 3-4 diş sarımsak aralara doğradım. Şöyle patatesim var. Şöyle ara ara atacağım küçük patateslerden. Bunlar paket olarak satılıyor. Yarı pişmiş şekilde satılıyor yani. Bu sefer bunlardan kullanmayı uygun gördüm. Tabii evde normal patatesi de yapabilirsiniz. Soyup doğrayıp, ama tabii patatesi ince doğramayın. Patatesin tadı inceldikçe tadı biraz daha düşüyor. Daha lezzeti az oluyor. Kalın kalın yani bir patatesi 3'e 4'e bölecek şekilde yapın yani. Şöyle ki yerleştiriyorum. Ve şimdi etimi dizmeye geldi. Kesinlikle bunlara tuz, baharat koymuyorum. Çünkü et de var veya yağ da kullanmıyorum. Çünkü etim zaten yağlı bir et. Bakın, yağlı bir et olduğu için yağ da kullanmayacağım hiçbir şekilde. Ama tabii hepsinin üzerini kapatacak şekilde koyacağım. Etler en üstte kalacak. Şöyle. Gerçekten mükemmel bir lezzet oluyor. Çok güzel oluyor tadı olarak da. Bunu genelde ben sade olarak dediğim gibi tavada kızartıyordum. Ama bir de böyle değişik bir tarif olarak sizlerle paylaşmak istedim. Bu da çok güzel oluyor.
Ya mutfak tamamen insanın hayal gücüne bağlı olan bir şey bence. Tabii ki ilk önce deneyip daha sonra paylaşım yapmak en güzeli. Ben de aynen öyle yapıyorum. Aklıma gelen tarifleri deniyorum. Daha sonra sizlerle paylaşıyorum birçoğu tarifimi. Tabii bilinen tarifler hariç, bilinen tarifler de oluyor arada ama bazılarını hani kendim denedikten sonra sizlerle paylaşmayı daha uygun görüyorum. Evet, şu şekilde son bir tane kaldı. Onu da yerleştirebilirsem. Evet. Şimdi bunun üzerine yağlı kağıt kapatacağım. Kesinlikle folyo kullanmıyorum yemeklerimi pişirme aşamasında veya sıcak paketlemede kesinlikle folyo kullanmıyorum. Şunları da bahçemden son domatesleri bahçemin. Bunları da şöyle aralara dizivereceğim kesip. Ondan sonra yağlı kağıdı kapatıp fırına süreceğim. Evet, domatesleri de güzel bir şekilde dizdim gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yağlı kağıdımı üzerine sade bırakacağım ki birden kızarmasın. Ve bu şekilde fırına süreceğim. Aşağı yukarı bir saat kadar pişireceğim. Daha sonra kapağını açacağım. Yani kağıdı açacağım üzerinden. Ondan sonra üzerinin de biraz kızarmasını sağlayacağım. Ondan sonra servise hazır olacak gotlet tarifimiz. Evet. Evet arkadaşlar, fırın gotletimiz fırından çıktı. Servise hazır. Çok güzel, mükemmel bir şekilde kızarmış gördüğünüz gibi. Evet, videomuz bu kadar. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma beğenip videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum.